Herkese merhaba. Bugün pek çok insanın hayal ettiği ama çoğu zaman nasıl ulaşacağına dair bir belirsizlik yaşadığı bir konuya değineceğiz. Zengin olmak. Zenginlik birçok açıdan yaşamı değiştiren bir kavramdır. Peki zengin olmak için gerçekten neye ihtiyacınız var? Maddiyat, yetenek, zaman mı yoksa şans mı? Gelin zengin olmanın temel unsurlarını birlikte keşfedelim. Finansal bilinç ve yönetim. Zengin olmak için ilk gereklilik finansal bilinç ve parayı yönetme yeteneğidir. Para kazanmak önemli ancak kazandığınızı doğru şekilde yönetmek çok daha kritik. Zengin insanlar sadece gelirlerine değil, harcamalarına ve birikimlerine de dikkat ederler. Birikim yapmak zenginliğe giden ilk adımdır. İyi bir finansal planlama, paranızın nasıl birikmesi gerektiğini ve ne zaman yatırıma dönüşmesi gerektiğini belirlemenize yardımcı olur. Unutmayın, zenginlik birikimle başlar, harcamalarla değil. Zengin insanlar kazançlarını sadece harcamakla yetinmezler. Paralarını daha fazla para kazandıracak yatırımlar yaparak değerlendirirler. Bunu yapmak için sabırlı olmalı ve uzun vadeli düşünmelisiniz. Yatırım yapabilme yeteneği. Zengin olmak için gereken bir diğer şey ise doğru yatırım yapabilme yeteneğidir. Yalnızca birikim yapmak değil, bu birikimleri büyütmek için yatırım yapabilmek gerekir. Yatırım yaparken doğru alanları seçmek, para kazanmanın en hızlı yoludur. Zengin insanlar gayrimenkul, borsa, yeni iş fırsatları gibi alanlarda yatırım yaparak kazançlarını artırırlar. Yatırım yapmayı öğrenmek, parayı sadece biriktirmekten daha fazlasıdır. Bu, kazancınızı yönlendirmek ve büyütmek için atacağınız çok önemli bir adımdır. Doğru risk almak ve piyasa araştırması yaparak yatırım yapmayı öğrenmek zenginliğin anahtarıdır. Bu yüzden yatırım hakkında bilgi edinmek ve stratejik hareket etmek oldukça önemlidir. Sürekli öğrenme ve kişisel gelişim. Zengin olmak için gereken bir başka şey de sürekli öğrenmek ve kişisel gelişime önem vermektir. Zengin insanlar asla öğrenmeyi bırakmazlar. Her zaman yeni bilgiler edinir, becerilerini geliştirirler ve değişen dünyaya ayak uydururlar. Eğer zengin olmak istiyorsanız, gelişen teknolojilere ve yeni iş fırsatlarına duyarlı olmalısınız. Eğitim sadece okulda alınan derslerle sınırlı kalmaz, kitaplar okumak, seminerlere katılmak ve sektörel gelişmeleri takip etmek de önemlidir. Zihinsel zenginlik, fiziksel zenginlik kadar değerlidir. Kişisel gelişim hem iş dünyasında hem de günlük yaşamda size avantaj sağlar. Sabır ve azim.
Zengin olmak zaman alabilir ve bu yolculuk boyunca sabır ve azim gerektirir. Zengin insanlar karşılarına çıkan zorluklarda pes etmezler. Onlar başlarına gelen her engeli bir fırsat olarak görürler. Zengin olmanın bir yolu da uzun vadeli düşünmektir. Hızlı zenginlik hayaliyle hareket etmek yerine sabırlı olup adım adım ilerlemek önemlidir. Yatırımlarınızın değer kazanması zaman alabilir ve birçok zorlukla karşılaşabilirsiniz. Ancak unutmayın ki büyük başarılar küçük ama kararlı adımlarla gelir. Başarı hemen elde edilebilecek bir şey değildir. Zengin olmak uzun vadeli bir süreçtir ve bu süreçte azim, sabır ve kararlılık çok önemlidir. Girişimcilik ve fırsatları görme yeteneği. Zengin olmak için gereken bir diğer unsur da girişimcilik ruhudur. Zengin insanlar genellikle yeni fırsatlar yaratmayı ve var olan pazarları keşfetmeyi başarırlar. Kendi işini kurmak, başkalarına ait bir işte çalışmaktan daha fazla kazanç sağlayabilir. Bir girişimci olarak fırsatları görme yeteneğiniz ne kadar güçlü olursa zenginliğe ulaşmanız o kadar hızlı olur. Zengin insanlar mevcut sorunları çözebilecek yenilikçi fikirler geliştirir ve bu fikirleri hayata geçirirler. İşte bu onları diğerlerinden ayıran en önemli özelliklerden biridir. Girişimcilik aynı zamanda risk almayı ve belirsizliklerle başa çıkmayı gerektirir. Eğer bir fırsat görürseniz o fırsatı değerlendirmek için harekete geçmek önemlidir. Sonuç olarak zengin olmak için gerekenler sadece para biriktirmek ve hızlıca yatırım yapmak değil, aynı zamanda finansal bilinç, sürekli öğrenme, sabır ve girişimcilik ruhudur. Zenginlik uzun vadeli bir yolculuk ve bu yolculukta kararlı, sabırlı ve stratejik bir şekilde ilerlemek gerekir. Zengin olmak sadece paraya odaklanmak değil, aynı zamanda hayatınızı daha iyi bir hale getirmek ve başkalarına değer katmakla da ilgilidir. Unutmayın, zenginlik bir hedef değil, bir süreçtir ve bu sürece inandığınızda başarı da sizinle olacaktır.